Güzel bir ad buldular dış sesi.
İki nokta üst üste.
İki nokta üst üste.
Bunu yazalım, gösterelim. Kana kura hayta.
O ne ya? <laughs> Hocam, hocam ne yaptın?
Uzak Doğu'dan bizi. Kana kura haita.
Kana kura hayta.
Ama bu biraz uzun. Biz kısaca haita diyelim.
Olur, hayta diyelim. Hayta.
Ha, hayta ile karıştırma. Haita.
Hayta. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Merhaba.
Merhaba. Aşağı yukarı kaç videodur beraberiz?
Ya bu çok artık sayı tutmamak lazım bence.
Sayı, sayı saymayalım. Belki bereketi kaçar, saymayalım hocam.
Çok oldu diyelim. Belki <laughs> diyoruz.
<laughs> Akışı devam ettiriyoruz ve bütün konuları, dil bilgisi konularını inşallah öğrencilerin dil bilgisi sorularının tamamını cevaplayacak şekilde işleyeceğiz hocam.
En son işleyeceğiz. Ama bir talep var hocam. Biz sadece dil bilgisiyle sınırlı kalmayalım bence. Bir talep var.
Var mı?
Paragrafa ve anlam bilgisine yönelik bir talep de var.
Gerçekten mi? Ha, o zaman ne tüyo vermiştik, o zaman bir paragraf videosu yaparız hocam seninle.
Tabii biz de bir bununla ilgili bir video vermiştik bir dönem. Evet.
Hatta bir değil birkaç paragraf video yok seninle.
Seneye mi yaparız? Ha benimle.
Seneye değil.
Ama seneye yapalım hocam.
Seneye mi yapalım?
Bu sene geçti artık.
<laughs> Yapma hocam, bu, bu espriyi yapmasaydın iyiydi ya.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Kopardın bizi yani. Şimdi diyecekler ki siz de mi bu espriyi yapıyorsunuz hocam?
Ee, ama şimdi bu iki bin yirminin son gününden yayın yapıyoruz.
Evet, senenin son videosu mu diyelim hocam buna?
Senenin son taktik tik tak.
Son tik takları vereceğiz.
Tik tak. Evet, son tik tak.
Evet, son tik.
Senenin son tik taklar.
Hocam son tik takları.
Tik taklar devam edecek.
Hocam yalnız bak ben bugün uyanık davrandım. Dedim ki hoca dedim acayip acayip sorular soruyor. Ben cevaplayamıyorum. Yanımda kitap getirdim. Bilemediğim soruların cevabına buradan bakacağım, haberin olsun.
Arka planda başka bir şey yok değil mi hocam?
Arka planda bir şey yok hocam. Yok, reklam falan değil hocam.
Yok değil. Ha, tamam. Tamam hocam.
Reklamla işimiz olmaz bizim.
Reklamla işimiz yok.
<laughs> Evet hocam. Geçenki videoyu hatırlayalım. Noktalama işaretlerine devam ediyoruz. Burada da yani noktalama iki diyeceğiz. Geçenki videoda virgül biraz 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 uzundu hocam. Uzun bir konuydu.
Evet.
Değil mi?
Kesinlikle.
Maalesef o bizim zamanımızı aldı.
İki noktada kalmıştık zannediyorum.
Harika hocam. Doğru.
Hocam iki nokta nerede kullanılır? Bu soru işaretiyle başlayalım. Sormadan cevap bulunmaz.
Evet hocam. İki nokta nerede kullanılır? Hocam gene noktalı virgüldeki hataya düşüyor öğrenciler burada da.
Hı hı.
Zannediyorlar ki iki nokta her yerde kullanılıyor. Öyle bir dünya yok hocam. Zaten topu topu ya üç tane ya da dört tane kullanım yeri var değil mi?
O halde şöyle yapalım. Bana üç tane çok net iki nokta kullanım alanı yeri söyleyebilir misiniz?
Ben mi söyleyeceğim?
Ben de söyleyebilirim.
Ben bir tane söyleyeyim, sen devamını.
Tamam.
Bir ben bir sen hocam.
Tamam öyle olsun.
İki nokta kendisinden sonra örnek verilecek cümlelerin sonunda kullanılıyor hocam.
kırk.
Yani bir cümleyle ilgili, anlatılanlarla ilgili örnek sıralanacaksa eğer orada iki nokta kullanmanız gerekir.
Bazı meyveler C vitamini deposudur dedim.
Dediniz. Ondan sonra iki nokta mı getireceğiz?
İki nokta getirdim.
Güzel.
Şimdi örnekleri sıralayacağım, doğru mu?
Sıralayalım hocam. Evet.
Portakal, limon, mandalina.
Portakal, limon, mandalina.
Tekrar portakala dönüyorum.
<laughs> Başka bir şey yok çünkü.
Portakal orada kal.
<laughs> Hocam orada bir tik tak vereyim mi? Ve öğrencilerin çok gözden kaçırdığı bir şeydir.
Tik tak verin hocam.
Genellikle iki nokta örnekler için kullanıldığında iki noktadan sonraki sözcüğün ilk harfi küçük oluyor hocam. Mandalina, portakal, limon dedik ya. Mandalina'nın M'si küçük harfle başlıyor.
Tek tek örnekler sıralanacaksa mı bu böyle?
Tabii tek tek örnekler sıralanacaksa bu böyle.
Güzel. Cümle değeri taşımayacak.
Evet, cümleleri taşımayacak.
Tamam.
Tek tek örnekler sıralanıyorsa örneğin ilk sözcüğüne küçük harfle başlayabiliyorum. Bu nasıl bir sıkıntı doğuruyor? Noktalı virgülle iki noktayı karıştırmalarına sebep oluyor öğrencilerin. O yüzden orada bir tik tak verdim hocam.
İyi yaptınız hocam.
Harika.
Noktalı virgül kesinlikle örneklerden önce kullanılmıyor.
Kullanılır. Hocam bir örnek de ben vermek istiyorum.
Karıştırmıyor. Buyurun hocam.
Bu topraklarda pek çok şey yetişir. Yulaf, pancar, arpa diyebilirim değil mi hocam?
Tabii.
Hocam buyurun, sıra sizde ikinci kullanım yeri için.
Hocam genel olarak örnekler verilecekse örneklerden önce, bir de açıklama yapılacaksa açıklamadan önce iki nokta kullanılır. İkinci maddemiz de bu olsun.
Yani bir açıklama gelecek. Kendisinden sonra açıklama yapılacak cümlelerin sonunda iki nokta kullanıyorum. Doğru mudur?
Evet. Tabii. Ne?
Peki hocam bir örnek alalım.
Bununla ilgili bir örnek verelim. Tanım da yapacaksak bu böyle yani. Atom diyoruz. İki nokta üst üste maddenin işte en küçük yapı taşıdır.
Dır diyorsun. Orada gene iki noktayı kullandın.
Burada yine iki noktayı kullanıyoruz.
İnsanı başarıya götüren iki şey vardır. İki nokta. Azimle çalışmak ve yılmamak. Oldu mu hocam?
Şimdi bu cümleleri taşıdı mı hocam?
Cümle değeri taşıyor hocam.
Burada büyük harfle başlarız.
Burada büyük harfle başlayabilirim. Cümle...
Örnekle nasıl karıştırmayacağız biz bunu?
Hocam şimdi burada iki şey vardır dedik ya, örnek vermiyor. O iki şeyin ne olduğunu açıklıyor bize. Öbür cümlede hatırlarsanız işte C vitamini bakımından zengin meyveler vardır dediniz. Daha sonra sıraladınız. Devam ediyordu o. Ama bu cümlede ne yaptım ben? İnsanı başarıya götüren iki şey vardır. İki nokta açıklıyorum şimdi bakın. Açıkladığım için ilk harfe büyük başlayabilirim. Azimle çalışmak ve yılmamak.
İstanbul aşığı şairlerin başında gelen isimdir. İki nokta üst üste Yahya Kemal.
İki nokta Yahya Kemal Beyat.
Bu zaten özel isim olduğu için de büyük harfle başladı.
Büyük harfle başladı.
Olur mu?
Olur hocam, o da olur. Bir açıklama.
İstanbul aşığı şairlerimiz vardır. Ahmet Hamdi Tanpınar, Yahya Kemal diye devam edebilir.
Devam ediyor.
Burada örnekler. Ama özel isim olduğu için burada da yine büyük harfle başladık.
Orada örnekleri vermiş oluyor. Aynen hocam. Başlayacağız. Bir üniversite sınav sorusu aklıma geldi.
Hı hı.
Şöyle bir cümleydi. Yeni bir ad verdiler Hasan'a. İki noktayı koymuş Karaca.
Hı hı. Karaca.
Yeni bir ad verdiler Hasan'a Karaca. Bunu Ö S Y M iki noktanın kullanımında sormuştu arkadaşlar.
Hocam son olarak bir maddeye daha değinmek istiyorum. Edebi eserlerdeki karşılıklı konuşmalarda konuşan kişinin adından sonra da konur mu?
Evet hocam. Tabii ki konur hocam. Bir tiyatro metnidir bu. Karşılıklı konuşmaların geçtiği metinler değil mi?
Şöyle gösterelim. Harun, bugün neden geç kaldın?
Harun, e, kusura bakmayın e, trafiğe takıldım sayın hocam. Oldu mu?
Bu da, bu da Mikail'in cevabıydı.
<laughs> Benim hikaye evet.
<laughs> İsimlerden sonra iki, iki noktayı getirdim.
Evet, konuşan kişinin isminden sonra iki noktayı kullandık.
Ama hocam hep aynı şeyi yapıyorsunuz.
<laughs> Harun, hocam bir daha, hocam bir daha geç kalmayacağım, kusura bakmayın.
<laughs> Mevzu, mevzu zehri. <laughs> Estağfurullah.
Evet.
Abi dış sesimiz dahil oldu.
Dış sesimiz dahil oldu. Dış ses.
Ve çok dahil olma, arada dahil oluyor.
<laughs>
Dış sese artık bir isim bulalım diyorum abi.
Bulalım hocam, ne bulalım?
Benim aklıma bir isim geliyor.
Nedir?
Uzak Doğu'dan bir isim.
O zaman şöyle olsun mu? Yeni bir ad verdiler dış sese.
Dış sese.
Ya da güzel bir ad buldular dış sese.
İki nokta üst üste bunu yazalım, gösterelim.
İki nokta üst üste.
Kana Kura Hayta.
O ne ya? <laughs>
<laughs> Uzak Doğu'dan bir isim.
Hocam, hocam ne yaptın?
Kana Kura Haita.
Kana kura hayta.
Ama bu biraz uzun. Biz kısaca Haita diyelim.
Olur, hayta diyelim. Hayta.
Ha, Hayta ile karıştırma. Haita.
Hayta.
Hayta değil.
Hayta değil.
<laughs> Ona dikkat.
Yaramaz anlamındaki hayta değil.
Yok.
Güzel bir ad verdiler dış sese. İki nokta. Kara kuru.
Kara değil. Öldürür ismi.
<laughs> Kana kuru hayta.
Kana Kura Haita.
Evet. <laughs>
Bunu yazmadan olmayacak. Hayta artık bir ismim var. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet.
Ayta, biz de memnun olduk.
Biz de memnun olduk. Teşekkür ediyoruz.
E, bu kadar zamandır isimsiz olman da bizim için bir aslında ayıptı ya, değil mi hocam?
Tabii bizim de bir ayıbımız.
Bir, örnek vereceksek kullanıyoruz.
Örnek vereceksek.
İki, açıklama yapacaksak kullanıyoruz.
Açıklama.
Üç, karşılıklı konuşmalarda konuşan kişinin adından sonra kullanıyoruz.
Karşı. Adından sonra.
Bir de şöyle bir kullanımı vardı hocam hatırlarsanız. Tırnak içinde alınmış aktarma cümlelerinden önce kullanılabiliyor.
Önce de kullanılabilir.
Atatürk diyor ki, iki nokta tırnak içinde hayatta en hakiki mürşit ilimdir dedik arkadaşlar ve Yüce Önder'e buradan saygılarımızı sunduk arkadaşlar.
İki nokta üst üste ilimdir. Aynen.
Hocam sıradaki işaretimiz nedir? Bir bakalım. Soru işareti.
Bir tanesi ben söyleyeyim müsaade varsa.
Hemen hocam.
Soru anlamı taşıyan cümlelerin veya sözlerin sonuna.
Ne kullanılır? Hocam bunu hızlı geçelim mi?
Hızlı geçtik.
Orada ne kullanacağım?
Bir tane örnek verelim ama.
Orada ne kullanacağım? Hocam bunu hızlı geçelim mi? Soru işareti.
Tonga'ya düştün.
Evet, tamam düşüyorum. Cevap istemeyen soru cümleleri var. Sözde soru cümlesi deniyor bunlara. Sözde soru cümlelerinin sonunda da soru işareti kullanılıyor.
Nasıl ya? İnsan dedesine bunu yapar mı?
Yapmaz.
Yapmaz. Ben burada cevap istemiyorum.
Evet, o zaman ne oldu?
Sözde soru cümlesi.
Sözde soru cümlesi oldu.
Olur. Bilinmeyen, kesin olmayan veya şüpheyle karşılanan yer, tarih ve benzeri durumlarda parantez içinde bir kullanımı var.
Bilinmeyen şüpheyle karşılanan. Yani bir bilgi kesin değilse mi diyorsun hocam?
Söylendiğine göre üç saattir sizi bekliyorlarmış ama üç, üçün yanında parantez içinde bir soru işareti alalım.
Soru işareti. Hocam az önce sen bana ayak yapıyordun. Yok bekledik ettik. Numara mıydı yani o?
Numara, numara değil ya, gerçekten mi?
<laughs> Ama ben şimdi şüphe duymaya başladım.
<laughs> Ya.
Bu örneği verince.
Ee, burada ama şey,
İşte o şüpheyi ifade etmek için üç saatlerin yanında parantez içinde soru işareti mi getireceğiz?
tabii tam üç olmayabilir, iki olabilir, dört olabilir.
Yok.
<laughs> Kuvvetle muhtemelen dört.
Peki hocam şöyle bir örnek daha verelim mi? Koşmalarıyla ünlü bu aşık Sivas'ta doğmuş.
Sivas'ta doğduğu net değilse hocam.
Değilse Sivas'ta parantez içinde soru işareti doğmuştur.
Aynen.
Biz o şairin Sivas'ta doğup doğmadığına dair net bir bilgiye sahip değiliz.
Emin değiliz.
Evet, devam edelim hocam.
Emin değiliz. Soru anlamı taşıyan sıralı ve bağlı cümlelerde soru işareti en sona konur mu hocam?
Bu mesela çok önemli biliyor musun? Bakın burada bir tik tak lazım.
Önemli bir bilgi. Burada bir tik tak lazım.
Çünkü çocukların, pardon çocuklar diyorum ya, alınmasınlar arkadaşlar. Gençlerin sorularda en çok düştüğü noktalardan bir tanesi bu.
Evet.
Nasıl? Arka arkaya soru cümleleri sıralanmış olsun. Küçük harfler.
Bir örnek vereyim mi?
Verelim hocam. Onu da ekrana yansıtalım mı?
N- Onu da yansıtalım.
Yansıtalım. Gelsin ekrana.
Neden anlamazsın halimden?
Virgül.
Sana bir ziyanım dokundu mu?
Dokundu mu? Soru işareti.
Soru işareti.
Sana bir ziyanın dokunduğuna sananın sesi küçük olduğu için virgülle devam ettik.
Virgül gelecek halimden.
Soru işaretini en sona koyduk.
Aynen.
Özellikle boşluk doldurma sorularında bu var ya, öğrenci ters köşeye yatıyor hocam.
Tam ben de onu söyleyecektim. Boşluk doldurma sorularında en çok dikkat edilmesi gereken hususlardan bir tanesi büyük harf, küçük harf.
Büyük, aynen hocam.
Hocam burada yeri gelmişken değinelim mi? Bir tik tak daha.
Değinelim hocam. Verdik.
Kesinlikle küçük harfle başlanacak yerlerden iki tane.
Virgül, noktalı virgül ama özel isim yoksa onlardan sonra.
Bir de güzel. Özel isim yoksa.
Evet hocam bakın burada bir tik tak daha var aslında. Onu da ben söyleyeyim mi?
Buyurun hocam. Buyurun.
Sıralı veya bağlı cümlelerde son cümle soru cümlesi değilse bu cümlenin önceki cümle soru anlamı taşısa bile cümlenin sonuna soru işareti konmaz.
Hocam neden bunu anlattın? Bilmiyorum.
Hocam ben neden anlattım çok iyi biliyorum. Öğrenciler ters köşe yapmasın diye.
Neden bunu anlattın?
Bir soru cümlesi virgül koydum.
Ama virgül koydum oraya.
Aa, virgül koydum.
Virgül koydum.
Çok, çok uyanıksın.
Kadar.
Orada öğrenciyi kandırmaya çalışıyorsun.
Bilmiyor. Aynen. Neden bunu sordun? Virgül bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Sonuna ne gelmez?
Nokta Soru işareti gelmez, nokta getirebiliriz değil mi hocam?
Soru işareti gelmez. Nokta getirebiliriz.
Güzel hocam, harika, bak bu önemli bir şeydi. Geldik ünleme.
Çok önemli iki husus.
Hocam şimdi ünlem aslında iki şeydir. Bir ünlem türünden bir sözcük var, bir de işaret var hocam.
Ha.
Ha dedim, bak bu bir ünlem sözcüğüdür.
Ha, evet, evet.
Orada işareti kullanmadım. Demek ki bir ünlem var, bir de ünlem işareti var. Peki ünlem nerede kullanılıyor? Sevinç, üzüntü, acı, korku, panik, sevinç gibi duyguları ifade eden ünlem türündeki sözcüklerden sonra ünlem işaretini kullanıyoruz.
Duygu. Sözcük ya da cümlelerden sonra koyabiliriz.
Tabii.
Duygu bildiren, işte bu duygunun içine neler alabiliriz? Acıma, korku, sevinç hepsini alabiliriz.
Korku, sevinç
Duygu bildiren sözcüklerden ya da cümlelerden sonra kullanabiliriz.
kullanabiliriz. İbrahim Tatlıses'in bir şarkısı geldi aklıma. Onun muydu acaba? Ah aşkım, aman aşkım mıydı o?
Hocam bırak o...
Tamam hocam, zaten hani söyleyemediğimi biliyorum da beni de burada sen yere vurdun şimdi hocam ya.
Es, es.
Yapma gözünü.
Es.
Yine mi telif yedik?
Yine mi yedik?
Yapma ya.
Oo, çok...
<laughs> Demiş.
Yaşasın!
Yaşasın.
Sonunda benim de bisikletim oldu.
Hocam orada yaşasından sonra mı kullanacağım ünlemi yoksa sonda mı kullanacağım?
Hocam yaşasından sonra kullanırsak sonunda büyük başlayacak ama yaşasından sonra virgül gelecekse cümlenin sonunda ünlem işareti.
Ha yani yaşasın, virgül. Sonunda benim bisikletim oldu, ünlem.
Evet.
Hocam senin bisikletin oldu mu?
Hocam oldu ama çok geç oldu ya.
Hocam benim de bisikletim olmadı ya.
Hadi ya. Hiç mi olmadı?
Benim de hocam bisikletim oldu da böyle birilerinin bisikletiydi, kullanmışlar falan. Ondan sonra bana devre oldu. Çünkü eskiden hocam nerede bisiklet falan buluyorsun? Yani biz bir tane kamyon lastiği bulurduk, onu kovalardık, onun peşinde koşar dururduk akşama kadar.
Bu yaşı ilerlemiş insanlar hep bu şeyi yapıyor. Yani bu duygusal, duygusal, duygusal bir edebiyat yapıyor.
Bu edebiyatı mı yapıyor? Bu demagoji yapıyor.
Yani yeni nesil bu, bunlarla artık şey yapılmıyor hocam. Motive, motive edilmiyor bunlar.
Anlatamıyorsun. Değil mi? Anlatamıyorsun. Mesela yeni neslin beş çeşit bisikleti var.
Hocam bir tabletim olmadı ya.
Çıktı. Küçükken bir tabletim olmadı abi.
Bak derde bak. <laughs> Derde bak.
Vay arkadaş. Vallahi bizim zamanımızda tablet, aspirin tableti vardı. Tablet ilaç, biz onları bilirdik tablet diye. Ey Türk gençliği!
Hadi bakalım. Birinci vazifen
Ben Türk istiklalini ilelebet ve müdafaa etmektir dedik.
Türk Cumhuriyeti'ni muhafaza
Ünlemi de koyduk hocam.
koyduk. Ben bir şey oldum ama ya.
Başka mı geldi?
Ee, hamasi duygularım depreşti.
Yapma ya.
Seslenme, hitap ve uyarı sözlerinden sonra da konur muydu hocam?
Kullanılır tabii ki. Seslenme bildiriyorsak ee, yine ne yapabiliriz? Ünlem koyabiliriz. Arkadaş, alçakları uğratma sakın.
Yurduma siper et gövdeni
Dursun bu hayasız yakın dedik. Arkadaştan sonra ünlemi kullandık mı hocam?
kullanırız hocam.
Seslendik çünkü değil mi?
Evet. Ordular, Akdeniz, ileri.
İlk hedefiniz Akdeniz'dir. İleri diyor.
Bunları kullanabilir. Yani şimdi bunları buradan okuduğumuz falan düşünecekler.
Bunları kullanabiliyoruz.
Böyle bir şey yok.
Yok hocam, örnekler doğaçlama geliyor, evet hocam.
Örnekler doğaçlama geliyor gene. Evet.
Şimdi şöyle alay ya da küçümseme amacıyla bir şeyle alay edildiğinde, küçümsendiğinde ya da anlatılan sözcüğün tam zıttını vurgulamak istediğinizde parantez içinde ne yapıyorsunuz? Ünlem kullanıyorsunuz değil mi hocam? Soru işaretinde şüphe duyduğunuz bilgilerin yanında parantez içinde soru işaretini kullanıyordunuz.
Hı hı.
Burada da alay, küçümseme ya da kavramın zıttını anlatmak istediğinizde yine parantez içinde ünlem kullanıyorsunuz.
Hızlı hocalar bu yıl üçüncü videosunu da çekti.
Hocalar, hızlı hocalar bu yıl çektiler ya da usta hocalar bizi götür beni aya. <laughs> Aklıma o geldi şimdi.
Usta hocalar öğrencileri aya götürecek.
Aya götürecek.
Öğrencileri aya götürecek dedim. Aya sözcüğünün yanında parantez içinde ünlem kullansam olur mu?
Aya mı?
Evet.
Aya götüremez zaten de.
Götüremez de yani. Götürse götürse Ö S Y M'nin sınavına kadar götürür.
Koyarız. Ama bir, bence şeye koyalım. Usta hocaların yanına koyalım.
Biz usta değil miyiz hocam?
Bir, bir senede üç tane video çekiyorlarsa hocam çok da usta ya da hızlı değiller ya bence.
Yok hocam.
Orada bir alay var bence.
Bir senede mi çektik biz o kadar videoyu?
iki bin yirmi boyunca üç tane video çektik abi.
Abi doğru söylüyorsun.
<laughs> Hızlanıyoruz.
Bundan sonra hızlanalım hocam. Evet. Bir örnek daha. Söyleseydik yardımımıza gelirmiş. Yardımımıza gelirmiş. Parantez içinde ünlem. Ama ne yazık ki haber vermemişiz.
Ünlem.
Demek ki oradaki vatandaşın yardıma gelmeyecek bir tip olduğunu ne yapmaya çalışıyor? Vurgulamaya çalışıyor değil mi hocam?
Y- yine bak usta dedim de usta şair ya da üretken şair, bak bu daha güzel bir örnek olacak. Üretken şair bu yıl üçüncü şiirini de yazdı.
O da olabilir.
Üretken şairin sonuna bir tane ünlem alabilir miyiz? Yani çok da üçüncü şiirde kalmaması lazım.
Kalmaması lazım değil mi?
Burada bir ne var?
Burada bir alay var, ünlem var.
İğneleme alay var.
Evet.
Ne kinaye mi diyorlar hocam?
Tabii kinaye de diyorlar, tariz de diyorlar hocam. Onu tariz ve kinaye olarak da dokundurma da diyorlar, evet.
Dokun, dokundurma da yapalım.
Yolumuza devam edelim. Kısa çizgi.
Kısa çizgiyle devam ediyoruz.
O bu
Bu arada Hayta sıkılmadın inşallah.
Sıkılmadım hocam. Ama bu e, ünlem parantez içindeki şeyleri ben hiç kitaplarda görmüyorum ya okurken falan.
Çok yaygın bir kullanım değil zaten hayta.
senin okuduğun kitaplarda yok bunlar. Başka kitaplarda var.
<laughs> Ne tarz kitaplar okuyorsun?
<laughs> Şimdi hocam kısa çizgi geçmişte üniversitede direkt göreviyle sorulmuş bir işaret.
Satıra sığmayan kelimeleri hecelerinden ayırırken, bölerken kullanır mıyız?
Satır sonunda kullanıyoruz.
Ara sözleri ve ara cümleleri ayırmak için kullanır mıyız?
Kullanırız hocam. Buna bir örnek verelim.
Bu kitap Puslu Kıtalar Atlası, kapattık hocam.
Kısa çizgiyi kısa çizgiyi kapattık mı hocam? Kapattık. Evet.
Oldukça özgün bir tarzda yazılmıştır.
Evet. Bu kitap oldukça özgün bir tarzda yazılmıştır cümlesi. Ana cümle.
Ana cümle, ara söz,
Puslu Kıtalar Atlası ara söz. Puslu Kıtalar Atlası'ndan önce bir kısa çizgi kullandım.
bir de sonrasında kullanıyoruz.
Ve ara sözü göstermek için kısa çizgi kullanmış olduk.
Aynen. Harun Derin, kısa çizgi, en kıymetli arkadaşım, kapattık.
Doğru mu?
Bugün noktalama işaretlerini anlatacak dedim.
De dediğinizde evet arkadaşım,
En kıymetli arkadaşım öncesinde ve sonrasında kısa çizgi gelecek. Neden?
çünkü ara söz.
Ara söz.
Orada Harun Derin en kıymetli arkadaşım işte bugün deyince bugün gene ders şeye geç kaldı, çekime geç kaldı diye bir cümle gelecek zannettim. <laughs> Hazırlamıştım kendimi yani savunmaya geçiyordum az daha.
Ya, dil bilgisinde kökleri ve ekleri ayırmak için kullanırız.
Yine kısa çizgi kullanıyoruz. Dalmaktan dalış, dal, kısa çizgi, ış.
Dalış
Ne yaptım? Ekle kökü ayırdım.
gibi. Devam ediyorum hocam.
Evet.
Fiil kök ve gövdelerini göstermek için de kullanır mıyız?
Kullanırız hocam. Makmek ekinin yerine kullanıyoruz. Yani bir kelimenin fiil olduğunu anlatırken git, kısa çizgi. Oradaki çizgi nedir?
Gör.
Meki ifade eder. Gitmek, gör, kısa çizgi.
Yani kökün sonuna kısa çizgi getirirsem bu kökün fiil kökü olduğunu da anlayabilirim.
Anlayabiliyorum. Bravo, güzel.
Devam ediyoruz.
Devam edelim hocam.
Heceleri göstermek için de kullanır mıyız?
Kullanırız. Ki, taplık, heceledim.
Gibi. Bir şey daha söyleyeceğim.
Tabii ki hocam.
Kelimeler veya sayılar arasında Den, a ve ile ila arasında anlamlarını vermek için
A de kullanılıyor. Mesela Türkçe kısa çizgi İngilizce sözlük.
gibi.
Ya da işte evet, Ankara İstanbul otoyolu diyebiliriz.
Ankara İstanbul arası da diyebilir miyiz? Hocam eklerin başında da kullanılır mı?
Tabii dil bilgisi kurallarının yazımında eklerin başında da yine kısa çizgiyi kullanabiliyoruz. Kısa çizgi lık, kısa çizgi sız, kısa çizgi C C şeklinde gibi örnek verebiliriz hocam.
Gibi. Bu konuyu geçmeden bir şey daha değinmek istiyorum.
Deyin hocam.
Tik tak olabilir. Ee, satır sonuna sığmayan kelimeler, birleşik kelimeler, bitişik yazılan birleşik kelimeler ayrılırken dikkat etmek gerekiyor.
Gör, görelim bakalım. Evet, içinde ulama varsa hanımeli nasıl heceliyorum?
Hanım eli. Hanım eli mi? Hanı meli mi hocam?
Hocam hanımeli sanki ya. Dur bir kitaba bakayım hocam.
Bak, bak bakacağım mı?
Bak, bir bakayım hocam.
Bakmaya gerek yok hocam.
Bak, tamam peki hocam bakmayayım.
Sen bilirsin bunları. Tamam, ona bakma. Hanım, hanı sonuna, satır sonuna dikkat edin. Kısa çizgi meli bu şekilde.
Doğrusu bu diyorsunuz.
Doğrusu bu.
Hanı, ha, nı, me, li.
N, meli. Nasıl heceliyorsak öyle.
Yani aynen güzel. İlkokulu vereyim mi hocam bir de?
İlkokulu verelim.
Sizden öğrendim. İl, kısa çizgi, ko, kısa çizgi, kul. İl, ko, kul.
Böyle heceliyoruz ya.
Evet hocam.
İşte böyle ayırıyoruz. Satır sonuna sığmayan kelimeleri bu şekilde. Birleşik kelimeleri böyle.
Yani satır sonuna geldiğinde bileşik kelime bu hecelediğimiz şekilde bölünecek. Doğru mudur?
Aynen öyle.
Harika hocam.
Bunu ilkokul ikinci sınıfta öğretiyorlar ama sonrasında insanlar unutuyor genelde.
Evet. Yani hocam üniversitedeyken ben bu, bu yüzden az daha kalıyordum biliyor musun?
Çok tehlikeli.
Yani satırın sonunda <laughs> yanlış bölmüşüm. Üniversite okuyorum. Adam beni var ya bırakıyordu az kalsın ya.
Yazıda satır başına alınan konuşmaları göstermek için kullanılır.
Evet.
Konuşma çizgisi de denir mi uzun çizgiye?
Denir hocam. Hemen örneğe bakalım.
Komşumuz şöyle sorardı.
Nereye gidiyorsun?
Nereye mi gidiyorum?
Evet, nereye gidiyorsun diye sordum. Anlamadın mı evladım?
Eve gidiyorum.
Tamam o zaman orada konuşma çizgileri olacaktı.
Konuşma çizgileri olacak.
Güzel.
Tırnak işareti diyoruz.
Tırnak işareti. Evet, tırnak işareti.
Önemli.
Evet.
Başka bir kimseden veya yazıdan olduğu gibi aktarılan sözler, olduğu gibi altını çiziyorum tekrar. Aktarılan sözler tırnak işareti içerisinde.
Başka birisinden alınan sözler.
Doğrudan alacağız.
Doğrudan aldığımız sözler. Çok sevdiğim bir hocam vardı üniversitede. Kendisini burada anmak isterim. Hüseyin Özbay. Onun bir deneme kitabında şöyle bir söz vardı. Kıymetli hocam Hüseyin Özbay'ın ifadesiyle tırnak içinde aldatmak ve aldanmak birbirine zıt gibi görünse de aslında aynı kökten türeyen kavramlardır. İnsan birini aldatırken dolaylı bir aldanmanın içinde bulur kendisini. Bunu ne yaptım? Bakın tırnak içinde yazdım.
Çok çok çok. Peki hocam, aldatan olmayı mı isterdiniz, aldanan olmayı mı?
Hocam ikisi de olmasın ya.
İkisi de
İkisi de olmuyor. Yani böyle bir cenderenin içine bizi sokma ya.
<laughs> O harika bir örnekti, bayıldım ben.
Nasıl hocam, örnek güzel miydi? Evet. Tırnak içindeki alıntının sonuna bulunan işaret. Tırnak içindeki cümle neyi gerektiriyorsa o olmak zorunda. Yani tırnak içine alındığınız alıntı cümlenin içinde soru cümlesi varsa tırnak işaretinin içinde kalır soru.
Vakit nakittir
Dedim tırnak içinde.
diye bir söz var.
Bravo.
Vakit nakittir. Bitti cümlem. Nokta mı koyacağım?
Vakit virgül nakittir. Nokta koyacağım.
Nokta. Tırnağı kapattık.
Tırnağı kapattım.
Sonrasında büyük mü başlayacağım, küçük mü?
Küçük harfle başlayacağım.
Cümle içerisinde kitap adları ve yazı başlıkları tırnak içine alınır mı hocam?
Alınır hocam. Türk klasikleri içinde en çok Reşat Nuri Güntekin'in Çalıkuşu adlı romanını severek okumuştum desem olur mu?
Eseri mi aldık tırnak içine?
Evet, Çalıkuşu'nu tırnak içine aldım hocam.
Yazarı almadık değil mi hocam?
Yazar almadım hocam.
Evet güzel.
Tamam.
Özü...
Özel olarak belirtilmek istenen sözler tırnak işareti içine alınır.
Ama burada büyük harfle başlamasına gerek yoktur.
Yok.
Normalde tırnak içindeki sözcüklere ilk sözcüğe büyük harfle başlarım. Aktarma cümlesi ya da bir kitap adıysa. Ama bir şeyi vurgulamak istiyorsak orada ne yapıyoruz hocam? Küçük harfle başlayabiliyoruz. Örnek alalım hocam.
Hepimizin çabasıyla gerçekleştirilecek eğitim seferberliği sayesinde ülkemiz kalkınacak. Ben burada eğitim seferberliği üzerinde bir durmak istiyorum. Bu burayı vurgulamak istiyorum hocam.
O zaman tırnak içine alırım hocam. Oldu mu?
Oldu. Hı.
Aklıma bir şey geldi.
Buyurun hocam.
Hinlik bende değil mi? Hocam tırnak içine bir alıntı cümle yazdım. Alıntının içinde de tırnak içinde vermek gereken, verilmesi gereken bir ifade var.
Tırnak tırnak içerisinde iki tırnak geçmez. Tek tırnağa düşer hocam.
Ha, şimdi tırnağın içinde bir daha tırnak kullanılırsa tek tırnak kullanıyoruz.
Tek tırnak. Tek tırnak kurtarır.
Harika.
Edebiyat öğretmenimiz daha önceden Hancı şiirini okuyanınız var mı diye sordu.
Burada daha önceden Hancı şiirini okuyanınız var mı? Bu alıntı cümle. Tırnağın içine aldım.
Edebiyat öğretmenimizin cümlesi de alıntı aynen aldım doğrudan tırnak işareti içerisinde.
Tırnak içine aldım.
Burada Hancı şiirini de eser ismi olarak tek tırnak için almamız yeterli.
Eser ismi olduğu için evet güzel. Geçtik hocam.
Tırnak, bir tırnak daha yapamıyor musun?
Yoo, tadını kaçırma.
Yapamıyorum. Evet.
Yani böyle bir kullanım yok. Böyle bir örnek gelmemiş. Sana denk gelirse eserlerde bize göster.
Sen hangi kitapları okuyorsun? Hep kafan karışıyor senin ya. <laughs> Evet hocam kesme işaretiyle devam edelim. Ne dersin?
Kesme işaretiyle devam edelim.
Hocam kesme sakın. Anlatacağım. Bırak.
Yok.
Kesme hocam. <laughs> Müdahale etme hocam.
<laughs> Kayıtta mıyız?
Kayıttayız arkadaş. Ne demek? Kayıtta mıyız? Ne demek ya?
Tamam, tamam abi.
Birinci madde. Özel adlara getirilen iyelik, durum, bildirme ekleri kesme işaretiyle ayrılıyormuş. Çekim ekleri diyebilirim ben bunu değil mi?
Tabii.
Ama orada bir parantez aç. Hangi çekim ekini ayırmam özel isimden? Ne demiştiniz hocam?
Çokluk.
Çokluk ekini ayırmıyoruz.
Çokluk.
Evet.
Ben ben daha baştayım ben.
Ahmetler, Türkler.
Yapım eklerini ayırıyor muyuz?
Yok hocam oraya geleceğiz. Bir acele etme. Kesme dedim, kestim gene ya.
Vay arkadaş.
Özel isimlere getirilen çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılıyor. Ama hangi çekim ekleri? İyelik, durum ekleri, bildirme ekleri yani ek fiil ekleri diyebilirim arkadaşlar.
Hı hı.
Hangi çekim eki ayrılmıyor?
Çokluk eki olur mu?
Çokluk ekini özel ismi ayırmıyoruz. Atatürk'ün kesme işaretiyle ayırdım.
Neydi bu?
Tamlayan eki de diyebiliriz ama tamlayan eki diyelim.
Tam olarak ilgi eki de diyenler var. Tamam. Gülbaba'dan
Gülbaba'dan ayrılma hali eki ayırdım.
Avni'ye, Mithat Cemal Kuntay'a.
Avni'ye ayırdım. Mithat Cemal Kuntay'a ne yaptım? Kesme işaretiyle ayırdım. Ama Ahmetler, Fatihler, Türkler dediğimde
Hayır. Ler bazen yapım eki de olur ama yapım eki de olsa, çekim eki de olsa lerler çokluk eki kesme işaretiyle ayrılmıyor.
ayırmıyorum hocam. Evet bu Ahmetleri ayırmıyoruz hocam.
Ahmetler ayağa kalksın. Ayırmıyor muyuz? Ayırmıyoruz.
Evet.
Tamam.
Hocam özel adlara getirilen yapım ekleri kesme işaretiyle ayrılmıyor.
Yapım ekleri hiçbir zaman ayrılmıyor.
Evet.
Türk'ten Türkçe oldu. Türkçe kesme işaretiyle ayrılmıyor.
Evet.
Bir şey merak ediyorum. Yapım ekinden sonra çekim eki geldiğinde ne yapıyoruz?
Gene ayırmıyorum hocam. Yani şu Türkçenin örneğini şuraya bir yazalım hocam.
Tamam, yazalım.
Türkçe, Ç yapım eki, bunu kesmeyle ayırmıyorum.
Ayırmadık.
İkinci örneğe bakalım. Türkçenin, bunu da ayırmıyorum.
Bunu da ayırmadık. Ankaralılar dedim, ayırmadım.
Ankaralılar gene ayırmıyorum hocam. İkisinde de ayırmıyorum. Devam edelim bakalım. Devam edelim hocam. Evet. O şurada çok önemli bir nokta var hocam. Kurum, kuruluş, kurul ve iş yeri adlarına getirilen ekler kesme işaretiyle ayrılmıyor.
Bunu daha önceki derslerimizde bir söylemiştik.
Söylemiştik.
Bundan bahsettik.
Biraz söylemiştik galiba.
Ama işte kurum olup olmadığından emin olmamız lazım.
Evet.
Türk Dil Kurumu'na dersek gelir mi? Gelmez.
Getirmeyiz hocam.
Getirmeyiz.
Yok.
Veya Ay Yıldız Anadolu Lisesi'ne dersek, Yavuz Sultan Selim Fen Lisesi'nin dersek hiçbir şekilde gelmez.
Gene getirmeyiz. De kullanmayız. iki bin on sekizde sordu hocam. Aşağıdaki hangisinde kesme işaretinin kullanımıyla ilgili yanlış bir kullanım vardır Böyle hatırlayabildim. Ve o seçeneklerdeki kelimelerden bir tanesi Bakanlar Kurulu'nun ifadesiydi.
Kurul. Hmm.
Bakanlar Kurulu'nu ne yapmayacaktık? Kesme işaretiyle ayırmayacaktık hocam.
Ayırmayacaktık.
Bu da önemli bir noktaydı. Hocam peki bunu hallettik.
Tamam.
Diyorum ki ya sayılara ek getirirsem ne olur?
Hocam rakamla yazılmış sayılara gelen ekler kesme işaretiyle ayrılır.
Yani bin dokuz yüz yirmi üçte kuruldu.
Tarih, ekler.
bin dokuz yüz yirmi üçte'yi ne yapacağım?
Kesme işaretiyle ayıracağım.
Kesme işaretiyle ayırmadım.
Bir de şeye, sertleşme kuralına dikkat ediyoruz.
Aynen. Hocam şurada çok önemli bir madde var.
Hı. Sonunda üçüncü tekil kişi iyelik eki olan özel ada bu ek dışında başka bir iyelik eki getirildiğinde kesme işareti konmaz.
Evet. Örneğe bakalım arkadaşlar.
Harran Ovamızdaki topraklar dedim. Harran Ovası normalde bir isim tamlaması ve özel isim.
İsim tamamı. Evet. Harran ovasımız olmayacağı için sığ düştü.
I düştü hocam. İyelik eki düştü.
Evet. Sonra
Üçüncü tekil kişi iyelik eki düşünce
üzerine bir ek geldi. İyelik eki.
kesme işaretiyle ayırmadık.
Ayırmadık. Harran ovamız dedik.
Ayder Yaylamız
Ayder yaylasıdır aslında.
Ayder Yaylası'dır.
Ama sığ düştü iyelik eki.
Ayder Yaylamızın dedik.
Evet, Ayder yaylamızın dedik. Ne yaptık? Kesme işaretiyle ayırmadık.
Kesme işaretiyle ayırmadık.
Bu da önemli bir...
Tamam, çok detaylı ama bunları vermeden de geçmemek lazım.
Evet. Bu mesela gelebilecek bir detay biliyor musun hocam?
Tabii tabii. Yani bu bir tik taktı.
Tabii, aynen. Evet. Tik tak. Buraya dikkat arkadaşlar.
Tik tak.
Kısaltmalara getirilen ekleri ne yapıyoruz hocam?
Kesme işaretiyle ayırıyoruz.
Ato'ya, temanın örnekleri görüyorsunuz.
Hı hı.
Ne yaptım?
No, nokta varsa ama hocam kısaltmada kesme işaretiyle ayırmıyoruz.
Bir sonraki maddede o vardı. Onu da söyleyelim o zaman.
Söyleyelim.
Sonunda nokta bulunan kısaltmalara getirilen ekler kesme işaretiyle ayrılmaz.
Ayrılmaz.
Görüyoruz yine Almancadan A L M noktadan ne yaptım? Kesme işaretiyle ayırmadım.
Ayırmadık.
Ya da yüzyıldan Y Y noktadan kesme işaretiyle ayırmadım.
Hı hı.
Bak bu da çok önemli hocam. Çünkü senin kafanı, sen derken öğrenciyi kastediyorum, karıştırabilir.
Şimdi büyük harflerin kısaltılmasında nokta kullanır mıyız? Özel isim, özel isimlerin kısaltılmasında, kısaltmasında nokta kullanır.
Büyük harf. Büyük harflerle yapılıyorsa nokta kullanmıyorum.
İstisnası var mıydı?
Türkiye Cumhuriyeti'nin kısaltması var T C'de.
Bir de
Bir de T Türkiye kısaltmasında, Türkçe, Türkçe kısaltmasında vardı.
Türkçenin kısaltmasında vardır.
Hocam bir de buraya da değinelim istersen. Şiirde düşen sesi, heceyi göstermek için de kesme işareti kullanılabiliyor.
Halk şiirinde bu çok olur.
Evet, şu örneğe bakalım.
Karacaoğlan der ki, konmadan göçtüm, yar elinden dolu badeler içtim.
Karacaoğlan der ki, konmadan göçtüm. Yar elinden dolu badeler içtim.
Karacaoğlan, hep genelde Karacaoğlan'ın marifetidir hocam. Yani ismini bir Karacaoğlan diye yazmaz.
Değil mi hocam?
Karacaoğlan.
Sürekli düşürüyor.
Karacaoğlan der ki, nolup nolayım, akan sularına ben de gideyim.
Hocam sende bir Karacaoğlan türküsü vardır.
Sakal, sakal seni matkabınan yolayım.
Bir çığırsan da dinlesek.
Bir kız bana emmi dedi neyleyim.
Oo, Karacaoğlan'ın içine dert olmuşsun.
Dert oldu.
<laughs> Hocam tarihlere getirilen çekim eklerini de ayırabiliriz değil mi?
Yalnız hayta.
Bazen dinlemiyorum hocam. Telefona bakıyorum. Özür dilerim.
Sen, sen bizi, sen bizi dinlemiyorsun yani.
Sen arada kaçak yapıyorsun Ayter yani.
Yani he ya vallahi yani.
Arkadaşlar şu telefonları atalım cebimize. Bak biz telefonla mı anlatıyoruz? Siz niye telefonla dinliyorsunuz? <laughs> Allah Allah. Hocam mesela özel bir gün ya da tarihle ilgili bir söz öbeğinde ek getirirseniz ne yaparsınız? Kesme işaretiyle ayırırsınız. on altı Temmuz Da, da'yı kesme işaretiyle ayırdım.
on altı Da
Nikahları kıyılacakmış. Oldu mu hocam?
gibi. Oldu hocam, devam ettik.
Geçtik hocam. Devam edelim. Parantez.
Yay ayraç da denir.
Yay ayraçta deniyor.
Yay ayraç cümlenin yapısıyla doğrudan doğruya ilgili olmayan açıklamalar için kullanılır mı?
Kullanılır hocam.
Yay ayraç içinde bulunan ve yargı bildiren anlatımların sonuna uygun noktalama işareti gelir mi?
Gelir hocam. Örneğe bakalım.
Sergideki eserler, eser parantez açtık hocam.
Parantez açıyorum değil mi hocam? Açtım.
Eser demeye de dilim varmıyor ya.
Eserin E'sini büyük mü yazayım hocam?
Eserin esini büyük yazacağız.
Tamam yazdım hocam.
Eser demeye de dilim varmıyor ya, ünlem geldi oraya.
Ünlemi koydum. Parantezi kapattım.
Kapatalım hocam.
Evet hocam.
Ayracı kapattık. Hafta sonuna kadar ziyarete açık.
Olmuş. Harika.
Olmuş hocam.
Devam edelim hocam.
Güzel. Tiyatro eserlerinde ve senaryolarda konuşanın hareketlerini bildirmek için de olur.
Evet yani mesela böyle işte ne o?
Bunu kullanılır. Ba- başını salladı diyecek mesela.
Başını salladı. Ha, başını salladı.
Ee, onu başka türlü izah edemez.
Edemeyeceği için tiyatro metinlerinde kullanılıyor.
Ayraç içerisinde kullanılır. Alıntıların aktarıldığı eseri ve yazarı göstermek için de kullanılır. Hı- hızlı geçiyorum hocam.
Evet. Hı hı.
Bir yazının maddelerini gösteren sayı ve harflerden sonra kapama ayracı kullanılır.
Geç hocam.
Geçtim hocam.
Eğik çizgi diye bir şey var hocam.
Eğik çizgi diye bir şey var. Taksim falan da diyorlar buna, doğru mu ya?
Vallahi Taksim'i bilmem de Beyoğlu'nu bilirim hocam.
Eğik çizgi.
<laughs> Bak yakalayamadın öyle.
<laughs> Güzel, güzel, güzel. Devam ediyoruz.
Eğik çizgi.
Yan yana yazılması gereken durumlarda dizelerin arasına konur.
Evet.
Odam kuş gibi soframın laflarını, birer bibloymuş gibi süsler boş raflarını. Dizeleri yan yana yazdığımızda
Yani dörtlük halinde yazılan, alt alta yazılan bir dizeyi yan yana yazarsam arada kısa şey eğik çizgi kullanmam gerekiyor.
daha yaygın bir kullanımdan bahsedeyim hocam.
Edelim hocam.
Adres yazarken apartman numarası ile daire numarası arasında kullanılır.
Örnek ver, ben de yazayım şuraya.
Bahçeli Evler Ankara hocam.
Bahçeli Evler, eğik çizgi Ankara.
Veya Fatih Sokağı No yirmi sekiz eğik çizgi on iki Bahçeli Evler eğik çizgi Ankara.
Hocam bu adresi bulmak zor ya.
Bulurlar hocam.
Bulurlar <laughs> tamam hocam.
Arayan, <laughs> arayan bulur.
Arayan bulur.
Tarihlerin yazımını bunu da söyleyelim.
Söyleyelim hocam.
Nokta kullanılır normalde ay, gün, yıl arasına tarihlerin yazımında ama yine genellikle resmi yazışmalarda eğik çizgi.
Ama eğik çizgiyi de kullanabiliyorum. Bir örnek bakalım. on dokuz eğik çizgi on iki bin on dokuz.
on iki bin on dokuz gibi.
Yani koskoca noktalama işaretleri bir ordu neredeyse. O kadar fazla işaret var ki bunları bitirdik mi hocam?
Bitti hocam.
Kaldı mı bir şey?
Bence bitti. Yani şu şekliyle takip edildiği zaman muhtemelen kolay kolay soru kaçmaz diye.
Bence de hocam, çünkü öyle noktalara değindik ki, öyle noktalama işaretlerine değindik dersem daha iyi olur değil mi?
Evet.
Öyle noktalama işaretlerine değindik ki Ö S Y M'nin hep böyle ters köşeye yatırdığı, öğrenciyi alt etmeye çalıştığı işaretleri ne yaptık? Açmaya çalıştık ve bir takım tik taklarla da arkadaşlara yardımcı olmaya çalıştık.
Evet, Hayta'ya dönelim. Hayta nedir son durum?
Hayta ne diyorsun?
Nasılsın?
Ee, ben çok iyi anladığımı düşünüyorum.
Hayta peki soru çözer misin? Hayta sana bir önerim olsun. Bu kitaptaki noktalama işaretlerini çöz bitir Hayta. Çokça soru var değil mi hocam bunun içinde?
Çok soru var hocam.
Evet hocam. Arkadaşlar buradan da çözebilirler.
Tabii tabii çözebilirler.
Yorumlara da ters köşelerini yazsınlar mı?
Dilerseler.
Evet.
Tabii yani yorumlara bizim kusurumuz da olabiliyor.
Değil mi?
Ha hocam bak ben buna, buna değinmedim. Bir yerde bir örnekten bahsetmişiz biz.
Ne örneği?
Örneği yanlış vermişiz.
Nasıl?
Hızlı doğaçlama anlatıyoruz ya, bir hata yapmışız aslında. Sonradan bir arkadaşım dönüş yaptı bana. Bunu düzeltmeden de geçmeyelim.
Hmm.
Bir yerde ikilemeyi anlatıyoruz ama orada bir pekiştirme örneği vermişiz. Sırılsıklam örneğini vermişiz. Sırılsıklam ikileme demişiz ama yani ne nasıl söyleniyor o biraz pekiştirmedir.
İkileme mi demişiz? Sırılsıklam pekiştirme diyelim o zaman. Evet.
Karma karışık ikilemedir. İstisna olarak bitişik yazılan ikilemelerden ama işte sırılsıklam pekiştirmedir.
Nedendir?
Bunu bitişik yazıyoruz.
Bugünü de bu videoyu da bitirdik mi?
Bitirdik. Teşekkür ediyoruz.
Ama sana türkü söyletemedik. Neyse bir dahaki programa inşallah.
Türkü bir dahaki programda inşallah. Şöyle yapalım.
Evet, ne yapalım?
Ee, yani beğenmeyi ve takip etmeyi unutmasınlar arkadaşlar.
Yap hocam. Unutmasınlar, abone olsunlar.
Abone olsunlar. Çok önemli.
Evet, bizi sevdiyse arkadaşlar, bizden faydalanabiliyorlarsa eğer abone olsunlar, beğensinler, tavsiye de etsinler.
Sevdilerse. Hı hı.
Hepinize iyi çalışmalar dileyelim.
Teşekkür ediyoruz. Bir dahaki yayında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın diyoruz.
Efendim kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.